Geçirilen süre arttı. Hatta bazıları evden çalışmaya başladı. İşte böyle bir durumda elektrik faturasında tasarruf etmenin yolları.
Siz bilgisayarın başından ayrılsanız bile bilgisayarların uyku modunda çalışmasını ayarlamanız lazım. Elektronik eşyaların fişlerini prizde takılı bırakmayacağız.
Kullanmadığımız prizleri, fişleri çekiyorum.
Elektrik faturasının yüzde on ila on beşlik kısmını aydınlatma oluşturuyor.
Evlerde akkor, eski tip telli görmüş olduğunuz aydınlatma armatürleri yerine tasarruflu aydınlatma armatürleri kullanırsanız onda birine kadar enerji tüketiminiz azalır.
Her bir odada iki üç tane ampul, avizeler var. Avizelerden bir tanesini yakıyorum, yeter.
Evlerin olmazsa olmazı buzdolabı ve son zamanlarda sıkça kullanılan çamaşır kurutma makineleri. İşte bu ikisi evlerdeki elektrik tüketimini oldukça artırıyor.
Birincisi buzdolapları, ikincisi kurutucular. Çamaşır kurutma makineleri de çok yüksek elektrik tüketir. Buzdolaplarının kapaklarını açmıyoruz. Buzdolabının etrafını kesinlikle rahat, ferah biçimde bırakıyoruz ki daha fazla hava alsın ve daha az enerji tüketsin.
Covid on dokuzla birlikte evlerde daha sık temizlik yapılmaya başlandı. Ütü, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, işte bunlar elektrik faturalarında çok ciddi yer kaplıyor.
Az kullanılsa bile kullanılıyorken mutlaka içlerindeki su miktarı ihtiyaç kadar tutulması gerekiyor.
Hemen kurusun diye yüksek ısıya alıyorum.
Düşük devirde daha az elektrik tüketerek daha uzun süreli kurutursak eğer bu bizim daha az elektrik harcamamıza sebep olur.
Çamaşır ve bulaşık makinelerinde altmış beş derece yerine elli derece tercih edilirse faturada yüzde elliye kadar tasarruf sağlamak mümkün.
Isıtma derecelerini daha düşük sıcaklıklara ayarlamalısınız.
Kahve yapacaksınız. Kettle'da mı ısıtıyorsunuz, ocakta mı?
Isıttığınız suyu doğalgazla ısıtırsanız elektrikli ısıtmaya göre yarı yarıya daha ucuza gelir. Bir fincan sıcak su ısıtmanız gerekiyorsa bir fincan sıcak suyu bağlayacaksınız ve kettle'ınızın içine sadece o kadarını boşaltacaksınız. İki fincan suyu boşaltır, bir fincan ihtiyacınız varsa iki katı elektrik tükettiniz.
Rastgele mi su koyuyorsunuz, bir bardak mı?
Ee, bir bardak.